Acun Medya İmparatorluğu'nun başarısının mimarlarından Acun Ilıcalı'nın can yoldaşı Esat Yontunç'un hikayesi oldukça ilginç. Acun'un onu hiç yanından ayırmamasının çok duygusal bir nedeni var. Acun, önce Show T V Spor Servisinde ardından Televole'de programlar yaptı. Fakat onun için dönüm noktası olan Acun Firarda programı oldu. Esat, Acun Firarda ekibinin de parçasıydı. İkili yirmi iki sene önce yaptıkları programda yüz beş ülke gezdi. Sıkı dostlar adeta ekranların sırrını çözmüştü. Acun Firarda yeteneksizsiniz, var mısın yok musun, yok böyle Dans ve Devler Ligi gibi onlarca program yaptılar. Esat tüm programlarda yapımcı ve koordinatördü. Ancak asla ekran önünde olmadı. Hatta Var mısın yok musun programındaki Hamdi Bey'in Esat Yontunç olduğu bile iddia edildi. Kamera karşısına ilk ve son kez iki bin on altı yılındaki Survivor yarışmasının birleşme partisinde jüri üyesi olarak çıktı. İkili o kadar sıkı dosttu ki Acun, Esat'ın annesi Emel Yontunç'un ölümünün ardından şu satırları yazacaktı. Sen sadece Esat'ın annesi değil, dünyadaki bir melektin, en zor zamanımda omzuma kondun, evine aldın ve benim hayata tutunmama vesile oldun. O evde bana gösterdiğin şefkati asla unutmayacağım. Seni hep kızlarıma örnek göstereceğim. Bu sözlerin özel bir nedeni vardı. Esat ve Acun'un yolları İstanbul'da kesişti ve bir daha da hiç ayrılmadı. Ilıcalı, babaanne ve dedesini trafik kazasında kaybettikten dört sene sonra anne ve babasını da kazada kaybetti. Üstelik araçta dokuz aylık kızı da vardı ancak o şans eseri yaralı kurtulmuştu. Olayın ardından depresyona girdi, eşinden ayrıldı. Tam bir yıl evden çıkmadı. İşte hayatının dip noktasını yaşadığında yanında Esat vardı. Uzun bir süre çocukluk arkadaşının evinde kaldı. Acun artık Esat'ın aile üyelerinden biri olmuştu. Acun ve Esat sıfırdan başladıkları yolculukta önce T V programları, ardından televizyon kanalı ve Exxen yayın platformu gibi birçok başarıya imza attılar. Acun birinci, Esat ikinci adamdı ve bu müthiş dostluk başarının gerçek sırrıydı. İkinci adam Esat'ın aşk hayatı ise Acun'unkini aratmıyordu. Birçok ünlüyle adı anıldı, hatta bazı birliktelikleri çok eleştirildi. İlk evliliğini Sine İçli ile yapan Yontunç iki sene sonra ayrıldı. Ardından Burcu Esmersoy ile birliktelik yaşaması çok ses getirdi ama bu aşk kısa sürdü. Bir dönem Hadise'nin kardeşi Derya Açıkgöz'le de anılan Esat, kendisinden yirmi üç yaş küçük Aslışah Alkoçlar'la yakınlaşınca çok eleştirildi. Ailesi bu birlikteliğe karşı çıkarak kızını Londra'ya gönderdi. Yontunç aradığı aşkı Hande Gülşen'de buldu ve gece hayatından evli mutlu çocuklu bir hayata geçiş yaptı. Acun Medya'nın ikinci adamı Esat bundan sonra ekranların önüne çıkar mı bilinmez, ancak ikilinin dostluğu ve başarı hikayesi ilham olmaya devam ediyor.